Herkese selamlar. Ayhan Kayan Borsa Hisse Yatırım Ekonomi YouTube kanalı. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir halka arz sessiz sedasız geldi. Onaylandı ve başvuruya açıldı arkadaşlar. 15, 16, 17 Mayıs'ta hareket proje halka arz olacak. Katılım endeksine uygundur. T1, T2 kullanılmaz ve şöyle göz ucuyla baktığımda da büyük büyük kurumların neredeyse hepsinde olacak bir halka arz. QNB Finans'ta yokmuş. Dikkat etmek gerekebilir. Arkadaşlar birazcık işte Koton, Lila Kağıt bunlar işte ilk günlerini birazcık sarsıntıda geçirince hareket birazcık kaynadı gibi oldu. İşte Rönesans'ın da performansı ile beraber hareket birazcık kaynadı. Peki kaynatılabilecek bir proje mi? Öncesinde halka arz istatistiklerini ve projenin kısa ve orta vadeli işte hedeflerinden bu videoda bahsediyor olacağım. Herhangi bir yatırım tavsiyesi vermeyeceğim arkadaşlar. Öncelikle şirketi tanıyalım. Hareket proje taşımacılığı ve yük mühendisliği ciddi bir iş yapan, neredeyse 60-70 senelik türlü türlü yabancı ülkelerde, Türkiye'de onlarca projede destek sağlamış ve bir tık da büyüme odaklı olmaya başlamış. Hani çok agresif bir büyüme benimsememiş 50-60 senede hareket proje ve taşımacılık. Belki de bunun nedeni birazcık sektördendir diye düşünüyorum. Hani bu sektörde büyümek o kadar kolay da olmayabilir. Sonuçta bünyesindeki malzemelerin de fiyatlarını, işte değerlerini düşündüğümüzde daha agresif büyüyebilirler miydi? Evet. Ama sanki belki de bu halka arz ile beraber daha büyüme odaklı olabilirler. Bunu zaman gösterecek. Muadili çok borsamızda olmasa da ben muadil olarak gördüğüm BV San'la birazcık kıyaslayacağım. Bülbüloğlu Vinç Sanayi ve Ticaret ile ve son zamanlarda yine niş bir alanda yine böyle büyük malzemelerle iş yapan Hatsan Gemi'yi de bu halka arz ile kıyaslamaya çalışacağım. Özetle arkadaşlar ben beğendim. Bu tarz şirketleri beğenirim. Bu tarz şirketleri yatırımcılar da beğenir. Bunu geçmiş halka arzlarda da gördük. Birazcık finansman giderleri var ama bu halka arz, yani doğru zamanda halka arz oluyorlar. Bu giderleri, bu işte enflasyona bu arada yenilmediklerini düşünüyorum. Kar etmede de bir sıkıntıları yok. Borç batağında değiller. Birazcık giderleri fazla. Bu halka arz ise nefes aldırır. Çünkü şirket kasasının da iyi bir pay gelecek. Öyle ortaklar tarafından Koton'da gördüğümüz gibi bir kaba tabirle söylüyorum, sömürme de olmadığı için doğru zamanda halka arz olacak bir şirket. Ben peşin peşin söyleyeyim, bu halka arza girerim ve lot yükseltmeye de çalışırım. Tabii ki de kendi görüşüm. Buna videonun sonunda değiniriz. Videonun sonunda hatta değineceğim bir başka konuda Twitter'da sabit tweetim Ayhan Kayan 14'te sabit en üstteki tweet'e mutlaka bakın. Binance borsasının çok değişik bir kampanyası var. Yani %10 ihtimal ile 150-160 bin TL kazanabileceğiniz bir kampanya. Ona da bir bakım videosunu çekmiştim zaten. Şimdi birazcık halka arz bilgilerinden bahsedelim. Sonra da kaç lot başvururuz, ne zaman alınabilir, sepete eklenebilir, ne bekliyoruz, bunlardan bahsedelim. 15, 16, 17 Mayıs'ta olacak. T1, T2 yok arkadaşlar. 15, 16, 17 Mayıs, yani bir dahaki hafta çarşamba, perşembe, cuma halka arz olacak. 70 TL çok az lot var. 24 milyon lot var. Bu da bir tık aslında biliyoruz ki bu yükseltebilir. Hani sonrasında bölünmeye de neden olabilir. Bu iyidir. Hani az lot olması genel olarak iyi diyebiliriz. Öyle çok yüksek bir boost etkisi olmasa da 1.6 milyar TL büyüklüğünde bir halka arz. Yani genel olarak ne çok küçük diyelim ama küçüğe yakın bir halka arz. Öyle çok büyük olmayan bir halka arz. Toplamda şirketin büyüklüğü de aşağı yukarı arkadaşlar 5 ile çarpsak 8 milyar TL büyüklüğünde bir şirket. %28 halka arz iskontosu var ki makul. Satmama taahhütleri var ve en önemlisi dikkatimi çeken fiyat istikrarı kısmı. Tam 800 milyon TL ile fiyat istikrarı sağlayacaklarını söylüyorlar 30 gün boyunca. Bu da büyük bir güvence sağlıyor aslında. Hani güzel, bu kadar büyük bir değer ile şey yapıldığını uzun bir süredir görmemiştik. Fiyat istikrarı sağlandığını. Bu da zaten birazcık şirketin finansmanlarının rahatlığından olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi şirket işte 2022'de 1.6 milyar TL, 2023'te ise 1.5 milyar TL kar etmişler. %74 yurt içi, %74 yurt içi bireysel, %25 yurt içi kurumsal, %1 de şirket çalışanlarına ayırmışlar. Güzel, şirket çalışanlarına ayrılması güzel. Gelecek 1.6 milyar TL'nin 8 milyon TL'sini işte istikrar için kullanacaklar. 400 milyon TL'sini zaten borca verecekler. İşte 800 milyon TL'nin aslında uzun vadede yarısını ekipmanlara ayıracaklar ve 400 milyon TL'yi de işletme sermayesine ayıracaklar. Bu büyüklükteki bir şirket için yeterli bir miktar. Hani bu para bu şirketin ihtiyacına yarayacak gibi. Fiyatlamasına bakarsak arkadaşlar son dönemde yaptığı enflasyon muhasebesiyle beraber 7.77 FK, 8 FK civarında bir FK'ları var. PD bölü DD'si de 1.5. Şimdi mesela BV sana baktığımızda oransal bir halka arzı, yanlış hatırlamıyorsam, yanlış bilgi veriyorsam kusura bakmayın. Ama oransaldı diye hatırlıyorum ve oransal bir halka arz olmasına rağmen 1, 2, 3, 4, 5 tavan gittikten sonra geri çekilmişti. BV San hem oransaldı hem de ya oransalların birazcık yükselmesi de zor oluyor biliyorsunuz. Ve daha pahalıydı hatırladığım kadarıyla, yani yine hatırladığım kadarıyla söylüyorum, 50 FK'sı falan vardı. Yani burada bu kadar niş bir şirketin bu fiyatla arz edilmesi benim hoşuma gitti. Güzel, hem niş bir şirket hem de Ucuz arz olmuş gibi görünüyor. Yani bu şirketi daha büyük fiyatlarda arz edebilirlerdi. Açgözlülük olmamış. Bu açıdan çok güzel. Ne kadar başvuru olur? Şimdi Rönesans'a 3,5 milyon, Koton'a 3,5 milyon, yok pardon, Koton'a 3,5 milyon, Lila'ya da 3,4 milyon başvuru olmuştu. İkisi de ilk gün tavan yaptı. Böyle çok Rönesans gibi bir yerle bir olma durumu da yok. Bu şirkete arkadaşlar bence işte en az 3,3 milyon TL gibi bir 3,3 milyon kişi başvurur. 6 lot 420 TL. Hadi garanti olsun diyeceğim de gerek de yok. 420 TL 6 lot bir başvuru yeterli olacak gibi duruyor. Hadi 7 lot yapabilirsiniz. Eğer 7 lotun fazlası birazcık gereksiz olabilir. Tabii ki de bu halka arza gireceğiz arkadaşlar. BVS'nin performansına baktığımızda dediğim gibi çok daha pahalıya arz olmasına rağmen, ama şunu da söyleyeyim, BVS'nin arz olduktan sonra güzel ortaklıklar, işler, kap bildirimleri yapmıştı. Hani bu kadar yüksek olması normal ama yine de gün sonunda baktığımızda bir senede 14-15 ayda fiyatının 4x'e geldiğini görüyoruz. Hatsan arkadaşlar bayağı bir halka arz hype'ının olduğu zamanlar listelenmişti. Niş bir şirketti. Yine daha pahalı bir şirketti. Yani şu ankine göre ve yine baktığımızda 3x'ten fazla bir performansı var. Hareket arkadaşlar özetle söyleyebilirim ki bunu Twitter'da tekrardan yayınlarım. Hatta yeni bir Instagram hesabı açtım. Ayhan Kayan derseniz orada daha pratik alırım telefonumu. Çat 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 arkadaşlar bugün şu kadar lot oldu gibi belki günlük paylaşımlar yaparım. Yeni açtım Ayhan Kayan Borsa gibi bir yine aynı profil fotoğrafım var. Takip ederseniz sevinirim. Yani görüyorsunuz ki bir senede 3-4x potansiyeli bence harekette var. O yüzden hani aldığınız lotları alıp unutmak mantıklıdır bu tarz şirketleri. Ben abi ilgilenemiyorum diyenler için alıp unutabilirsiniz. Gayet makuldür. Ya da satacağım ben, karımı alacağım, hesabı döndürüyorum diyenler için de öyle 7-8 günde satmak birazcık mantıklı kaçmayabilir. Bakın 7-8 gün diyorum. Yani ilk 4-5 gün, 6 gün, 7 gün ilk tavan bozduğu gibi satmaya çalışmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Benim kendi düşüncemdir. Borsamıza renk katacak bir şirket. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Dediğim gibi sabit tweetime bakabilirsiniz. Muhteşem bir fırsat var. Direkt 15 dolar 500 TL, yani bir halka arz geliri elde etmiş olacaksınız. Detayların hepsi var. İzlediğinizde anlayacaksınız. Bunu da kaçırmayın diyeyim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Herkese bol kazançlar diliyorum.